Herkese günaydınlar. Rengarenk olmuş, ne güzel olmuş. Merhaba, nasılsınız? Günaydın. Başkanım nasılsınız? Allah iyilik versin. Arkadaşlar günaydın, merhaba. Günaydın Cem Bey. Günaydın Cem Bey. Günaydın Cem Bey. Üç harfliler. Günaydın, nasılsınız? İyi misiniz? Günaydınlar, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, hoş geldiniz. Sağ olun hürmetlerden. Günaydın arkadaşlar. Günaydın Allah, nasılsınız? Eyvallah. Evet, efendim günaydın. Nasılsınız? Nasılsınız? Hayır, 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 bakmayın. Estağfurullah. Nasılsınız? İyi misiniz? Ay, ne güzel. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Günaydın. Nasılsınız Gökhan Bey? Sağ olun. Çok teşekkürler. Günaydın. Nasılsınız? Sağ olun. Alıcım nasılsın? İyi misin? Öyle mi?
Yer açıyorum.
Aa, harika.
Yer açıyorum.
Süper. Günaydın. Merhaba. Başkanım merhaba. Günaydın.
Merhaba başkanım.
Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz?
Günaydınlar başkanım.
Günaydın canım. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın başkanım.
Günaydın. Nasılsın ablacığım? İyi misin?
Sen nasılsın başkanım?
Eyvallah. Günaydın Sayın Başkanım. Nasılsınız? Sağ olun. Görmediğim var mı? Evet arkadaşlar günaydın. Sayın Başkan günaydın. Tekrar günaydın. Günaydın. Sayın Başkanım günaydın. Başkanım günaydın. Başkanım günaydın. Nasılsınız? Sağ olun. Buranın manzarası da süpermiş.
Çok güzelmiş gerçekten.
Valla.
Harika.
Günaydın başkanım.
Günaydın. Nasılsın Sayın Mesiya?
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan merhaba, günaydın. Görmediğim var mı? Herkesi gördüm sanırım. Evet. Ya burası şey, e,
Evet.
Görmediğim var mı dedi.
hidro şey de koyabiliriz. İnsanların oturması için çardak koyabiliriz. Aha. Evet. Şey güzel o çardak falan da koyulabilir buraya.
Evet.
Şeye dikkat edin, bitkiye dikkat edin.
Güzel olmuş ya. Gel, gel hocam.
Pardon, gel abi.
Yani çocuklar orada oynarken burada da aileler.
Evet. Harika olur.
Bence buraya da böyle iki tane çardak koyalım. Güzel olur.
Evet.
Burası keyifli. Ee, şeyli olur. Bu ne? <laughs> Tamam okuyacağım. Nasılsın? İyi misin? Ay, resim çizdin. Bakayım mı? Ay, maşallah. Aa, bak, hakikaten benziyorum.
Evet. Evet.
Yani gördünüz mü?
Evet.
Sen ileride ressam mı olmak istiyorsun? He? Böyle bir yeteneğin mi var? Seni resim kurslarına falan alalım. He? Olur mu? Belki ünlü bir ressam olursun ileride. Ay hakikaten evet. Yine kırmızıyım ama. <laughs> Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık, kalemine sağlık. Teşekkür ederim. Adın ne? Arya. Ay adın da çok güzel. Memnun oldum. Bunu özellikle çerçeveleteceğim eve, tamam mı?
Çok güzel. Ama ilgileniyorsan seni kurslara alalım, tamam mı? Sanat Akademisi'ne mesela gayet yetenekli Sanat Akademisi'ne resim kurslarımız var. Eğer ilgilenirsen ailenle konuş, Sanat Akademisi'ne gelebilirsin istersen. Olur mu? Sen e, irtibat numarası al da abi senin annenin ya da babanın irtibat numarasını biliyorsan yazdır. Sonra biz seninle bir konuşalım. Olur mu kızım? Haydi bakalım. Kuzucuk, bunu da çerçeveleyeyim. Şey de yaparsın. Başkanım günaydın. Merhaba. Evet. <laughs> Çok keyifli, renkli renkli olmuş. Ne yapalım, ne yapalım? Hiçbirinize ediyor mu? Tamam canım.
Şarkıyı böyle söyleyelim, la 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 la. Sonra da gel tempo tutalım, param param pam pam. Elleri havaya kaldıralım, la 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 la. Sonra da gel tempo tutalım, param param pam pam. Ki ki ko ko ko, gulu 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 pa pa. Ki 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 ko ko ko.
Ses. Deneme kontrol. Ses.
Merhaba.
Yok.
Böyle bir gençleşmişsin gibi. Hakikaten teyzem böyle bir şey gençleşmiş.
Evet evet. Doğru olabilir olabilir.
Kremler sürüyorum herhalde. Ben de sizi kadın eli değdi. Her yer çok güzel.
Ne demek?
Bizim oraları kokladım. Çok seviniyorum.
Öyle mi? Sevindim.
Evet evet.
Sağ ol. Memnun oldum.
Sağ olun, sağ olun yavrum.
Evet. <laughs> Spor yapıyorum ben de.
Ya darısı başıma ama yürüyemiyorum burada.
<laughs>
Canım siz gençsiniz, bizden gençler.
Eyvallah, eyvallah. Hep beraber.
Çocuğumuz iyi, eşiniz de iyi.
İyi, çok şükür. İyiler, çok şükür.
Ellerine sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Adı yaşasın inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Anısı yaşasın, hatırası yaşasın.
Her yerde yaşatıyorsunuz, büyük şehirde yapıyor, siz de yapıyorsunuz.
Biri bir şey alayım şöyle. Eyvallah, eyvallah.
Hepinizden Allah razı olsun.
Herkesten, kim için çekiyorsa herkesten.
Aynen, aynen, aynen.
Eyvallah, eyvallah. Ne yapalım?
E onlar da bu vatan için yani.
Tabii ki öyle. Ne yapalım şeyi, programımızı Emir Şah Bey?
Ama önüne bakma. Kapıyı lütfen.
Aşağıda açıklama yapacağız.
Tamam. Geçelim mi?
Geçelim, evet.
Tamam. Hadi.
Şehidimizin eşi.
Teşekkürler. Merhaba.
Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık.